Şimdi bakın halife Bakara otuzuncu ayette geçiyor tane. Ben yeryüzüne bir halife yapacağım diyordu. Adem'i yaratacaktı Allah. Halife ise peşine gelen demekti. Bakın halife Kur'an'da iki defa geçiyor. Birincisi Bakara otuz. İnni câilun fil ardı halife. Yeryüzüne halife yapacağım. Peşine gelen. Yani ondan önce birileri olması lazımdı. Veya Allah'ın halifesi olacaktı. Şimdi bakın Sad yirmi altıda geçiyor bir de. Bu da Davut Aleyhisselam'la ilgili. Ya Davut diyor. İnna cealneke halifeten fil ard. Biz seni yeryüzünde halife yaptık. Şimdi burada da halife geçti. Şimdi Hazreti Davut demek ki ölçü alacağımız bir nokta. O halifeyi anlamak için. Şimdi bakın burada şu dikkatimizi çekiyor. Şimdi Bakara suresinde iki yüz kırk altıncı ayetten itibaren bir kıssa anlatıyor. Talut ve Calut kıssası. Burada İsrailoğulları işte bir kral istiyorlar peygamberlerinden. O da işte Allah size Talut kral seçti diyor. Yani bakın Davut'tan önce Talut kral oluyor. Ve Calut da savaşıyor. Ondan sonra Davut Calut'u öldürdü. Bakın Allah ona hükümdarlık ve hikmet verdi. Ve ona dilediği şeylerden öğretti. Yani Talut'tan sonra geliyor. Yani onun halifesi olmuş oluyor. Peşine gelen yani. Yani açıkça bir peşine gelme olayı anlatılıyor burada. Ve Davut da o halife kelimesi için referans diye. E demek ki Adem'den önce de biri olduğu bu anlatım ve kıyastan ortaya çıkıyor zaten. Yani gayet net bizim gördüğümüz. İnşallah anlaşılmıştır.